Karşıdaki çocuğu gösteriyorum. Diyorum ki o çocuğun yanına git ve çok tatlısın de, geri gel. Arkadaşlar adam kırmızıya döndü. Suratı kan falan. Yani böyle şok içinde adam, şokta. Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün size Starbucks'tan neden atıldığımı anlatacağım. Bu arada arkamda bir Barcelona posteri var ve Barcelona Metro'da Aşık Oldum adlı videomdaki çocuğu her zaman hatırlıyorum böylece. O videoya İngilizce ve İspanyolca altyazı eklendi. İspanyol arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve yayarsanız o çocuğu bulmam için beni inanılmaz mutlu edersiniz. Gerçekten çok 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 minnettar kalırım. Şimdi hikayeyi anlatmaya başlıyorum. Bunun gibi çılgın maceraları duymak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu olay bitirdiğimiz bu okul yılı içinde gerçekleşti. Hatta benimki ilk dönem gerçekleşti. Ben tiyatro kulübüne gidiyordum ilk dönem ve tiyatro kulübüyle biz her çarşamba ve her cumartesi buluşuyorduk. Tiyatro kulübünde olduğunuz zaman en önemli şeylerden biri kaynaşmanız ve birbirinizi çok iyi tanımanız. Böylece daha rahat bir grup oluyorsunuz. Biz de her çarşamba dersten sonra bir şeyler yapardık ve yine bir çarşamba günü çıkışta hep birlikte topluca Joker'e gittik. Joker Beşiktaş'ta bir bistro ve Joker'de bir şeyler içiyoruz, sohbet ediyoruz. Evet arkadaşlar, oradayken alkol alıyorduk. Ama bakın şundan bahsetmek istiyorum. Ben alkolü burada kimseye önermiyorum. Sadece hikayemde alkol geçiyor ve bunu dürüstlükle söylüyorum yani. Çünkü bu ileride neden saçmaladığımızı da anlamanızı daha kolay hale getiriyor. Hem de ben yalan söyleyen bir insan değilim. Aramızdaki o dürüstlük, o arkadaşlık bağı bence bu şekilde güçlenir. Hiçbir şekilde kimseye alkol almaya teşvik etmiyorum. Hatta hikayenin ilerleyen kısımlarında ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bir şeyler içiyorduk, sohbet ediyoruz, birbirimize harika eğleniyoruz. Bu sırada iki kız, iki erkeğiz ve daha sonra oradan çıktık. Eve gitmeden önce kahve içip biraz böyle kendimizi daha iyi hissetmek, ayılmak istedik. Ve doğal olarak nereye gidecektik? Tabii ki Starbucks'a. Daha sonra bizim okuldaki Starbucks'a girdik. Ve ben girdiğimiz an direkt filtre kahve alabilir miyim dedim. Barista bana bakıp aynen şöyle yapıyor arkadaşlar. Filtre kahve kalmadı. <laughs> Filtre kahve kalmadı. Starbucks'ta filtre kahve kalmadı. Koskocaman Starbucks ve filtre kahveniz yok, öyle mi? Ben daha sonra bakıyorum ve ben şoktayım. Nasıl kahve yok? Starbucks'ta nasıl filtre kahve yok? Şaka yapıyor. Şaka yapıyor sanıyorum. Çünkü yani gerçek olamaz. Hani Starbucks'ta filtre kahve kalmayacaksa yani. Ve ben adama bakıp diyorum ki şaka yapıyorsanız lütfen yapmayın. Şu an şaka kaldırabilecek durumda değiliz. Sadece kahve içmek istiyoruz. Ve adamın söylediği şey gerçekten şu an kahve yok. Saat 9.30. Biz bu zamanlarda kapatıyoruz. Sizin Beşiktaş Starbucks'a gitmeniz gerekiyor. Orada bulabileceğinize eminim. Ve ben daha sonra hala üsteliyorum, hala üsteliyorum. Nasıl olmaz? Artık bir de tabii ki alkolün etkisi de bir yana. Ben böyle isyan mod, sonuna kadar isyan. Hayır, inanmıyorum, kahve olmak zorunda. Burası Starbucks. Sonuna kadar. Ama tabii ki kahve yok. Daha sonra Sitem, ben, Zoran, Uğur hep birlikte oradan çıkıp Beşiktaş Starbucks'a gidiyoruz. Beşiktaş Starbucks bayağı kalabalık ve aktif. Orada kahve olmama ihtimali yok. Görünüşünden bile belli. Ve biz kahvemizi alıyoruz. Hiçbir sorun çıkmıyor. Normal bir şekilde üst kata çıkıyoruz.
Üst katta bir masaya oturup kahvemizi içiyoruz, konuşuyoruz bilmem ne. Hala her şey mükemmel gidiyor. Hiçbir sorun yok. Kahvelerimizi içen 4 arkadaşız. Daha sonra aklımızdan şişe çevirmece oynamak geldi. Neden böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Üstelik Starbucks'tayız. Bir sürü insan var. Orası full. Bilgisayarla ders çalışanlar, bilgisayarla iş yapanlar, telefonla ilgilenenler, sohbet edenler. Herkesin başı kendi derdinde yani. Biz daha sonra boş bir şişe bulduk. Ve o şişeyi bildiğiniz çeviriyoruz, konuşuyoruz falan. Olay sakince başladı. Daha sonra ben siteme karşıdaki çocuğu gösteriyorum. Diyorum ki o çocuğun yanına git ve çok tatlısın de geri gel. Arkadaşlar burada ipler koptu. Sitem onu yaptı, evet. Daha sonra biri birine dedi ki kalk şurada dans et. Sanki böyle bir club'daymışsın gibi. Ve nasıl oldu anlamadım. Onu siteme mi dedi bana mı dedi bilmiyorum ama biz sitemle kalkmış Starbucks üst katta bildiğiniz club dansı. Böyle dans ediyoruz. Bayağı olayı abartarak dans ediyoruz. Sessiz bu arada. Hiçbir şekilde müzik yok. İnsanlar böyle bunlar kafayı mı yedi? Bunlar normal değil. Bunlar hiç normal değil. Bunları alın modunda. Tuhaf bir şekilde bize bakıyorlar. Bizim umurumuzda değil. Çünkü sadece dans ediyoruz, dans ediyoruz, dans ediyoruz. En sonunda yerimize geçtik. Sonra gerçekten o noktada kimin kime hangi görevi verdiğini hatırlamıyorum inanın ki. Ama bir noktada şöyle bir şey oldu. Türkçe şarkı söyle dediler ve ben arkadaşlar kalkıp Duman'dan Senden Daha Güzeli bağırarak bağırarak Starbucks üst katta söylüyorum ama yani böyle kendimden gelmişim. O elimle mikrofon yapıyorum aynı zamanda böyle senden daha güzel her sözü, her nakaratını, her yerini söylüyorum. Daha sonra güvenlik yanımıza geldi. Bakın şimdi güvenliği size tarif edeceğim. Tam bir aile babası, mülayim, kendi halinde, büyük ihtimalle evde çocukları var o derece. Gayet sakin, normal bir adam. Ve bizim yanımıza gelip bize diyor ki arkadaşlar çok fazla ses yapıyorsunuz. Buradaki insanlar rahatsız. Ben o an yine aklıma gelen en mantıklı cevap. Aklıma gelen en mantıklı cevapla aynı adama şunu söylüyorum. Burası kütüphane değil. <laughs> Buraya girerken Starbucks'ın girişinde sessiz olmamız yazmıyor ve bize sessiz olun diyemezsiniz. Aynen bu şekilde. Kütüphaneye gitmek isteyenler için bir sürü kütüphane var. Gidebilirler. Burada bir sessizlik kuralı yok. Biz sessiz olmak zorunda değiliz. Burası kütüphane değil. <laughs> Bu şekilde uzatıyorum, uzatıyorum, uzatıyorum. Ve sonra adama diyorum ki kim bizden rahatsızmış? Buradaki herkes gayet mutlu. Gayet bize eşlik ediyorlar, bizimle eğleniyorlar. Kim bizden rahatsız? Adam bana arkadaki masayı gösterdi. Arkadaki masada iki tane kadın dedikodu yapar bir biçimde bizim masaya doğru bakıyorlar ve ciddi anlamda etrafa baktığımda tek rahatsız olan nedense onlar. Arkadaşlarım bana şey falan diyor işte sizi kıskanıyorlar, sizin eğlenmenizi kıskanıyorlar, eğlenmenizden rahatsızlar gibi beni gaza getiriyorlar. Ve ben daha sonra adama diyorum ki neden diğer herkes mutlu? Neden sadece onlar mutsuz? Neden sadece o masa mutsuz? Bana bunu açıklar mısınız? Madem onlar bizden rahatsız olunca bizim yanımıza geldiniz, ben de onlardan rahatsızım, siz de onların yanına gidin.
<laughs> Bu şekilde bir döngü oluşturdum. Adam arkadaşlar, adam kırmızıya döndü. Suratı kan falan, yani böyle şok içinde adam şokta. Ve adamın neden böyle olduğunu çok iyi anlıyorum. Çünkü ben de o durumda benimle baş edemezdim. Şu an yaptıklarımı düşününce çok saçma. Adam gitmediğinde hala şey diyorum hani, ama ben hala rahatsızım ve hala onlara gitmiyorsunuz. Burada müşteri ayrımı yapıyorsunuz. Burada bir ayrım söz konusu. Ve daha sonra adam en sonunda size yemin ediyorum, o kadınların yanına gidip bu masada sizden rahatsızmış demek zorunda kaldı. Bunu yapmak zorunda kaldı ve kendimi <laughs> çok kötü hissediyorum. İğrenç bir insanım. Adam yanımıza gelip dedi ki normalde benim mesaim bitti ama sizinle uğraşıyorum, bu durumla uğraşıyorum. Ve ben de adama dedim ki bizimle uğraşmanız gereken bir sorun yok. Gidin, evinize gidin, çocuklarınıza sarılın, eşinize sarılın. Gayet mutlu bir akşam yaşayın. Bizimle ilgilenmeniz gerekmiyor. Biz iyiyiz. Kimseye rahatsızlık vermiyoruz. Gerçekten iyiyiz. Gidebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Gönül rahatlığıyla evinize gidin ve uyuyun. Ve adama bunları söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum. En sonunda adam pes etti. Adam gerçekten pes etti yani. Tamam dedi yani. Bunlar takılsın. <laughs> Ve daha sonra gitti. Biz böyle oturuyoruz, oturuyoruz. Ben, Zoran, Uğur ve Site böyle şok içinde böyle bakıyorum. Az önce ne oldu? Hani az önce biz ne yaşadık arkadaşlar? Ve onlar da gülmekten ölecekler. Çünkü diyorlar ki dur inanmıyorum. Bugünü asla unutmayacağız. Çok sağ ol. Ve biz daha sonra oradan çıkıp acıktığımızı fark ettik çünkü. Hemen Starbucks'ın yanındaki KFC'ye gittik. Orada bir şeyler aldık. Sonra işte okula gittik, yedik. Okulda langırt oynadık. Bugün ne kadar saçmaladığımızdan konuştuk ve daha sonra evlerimize dağıldık. Arkadaşlar videoda vermek istediğim mesaj. Lütfen gereksiz alkol tüketmeyin. Bunu her alkolle alakalı videomda söylüyorum. Tüketmeyin yani, böyle sonuçlar doğuruyor, tuhaf sonuçlar doğuruyor. İnsanları zor duruma sokuyorsunuz. Siz de zor durumda kalıyorsunuz ki gerçekten hoş değil. Biz hala birbirimizi gördüğümüzde burası kütüphane değil deriz. <laughs> O bu dört arkadaş kendi aramızda. Daima o artık klasikleşmiş bir sözümüzdür. Ama gerçekten biz Starbucks'tayken hem bizimle eğlenen bir kesim vardı hem de böyle bizi anlayamayan ama rahatsızlık verdiğimizin tabii ki farkındayım ve bu hoş bir durum asla değil. Bunu biliyorum. Gerçekten biliyorum. Bu arada siz de bunun gibi yaşadığınız, ortalığı hafif karıştırdığınız hikayeler varsa aşağı yazmayı unutmayın. Hepsini okuyacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğene basmayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum ve bir sonraki videoda görüşürüz.